Ne dedin sen, bana tokat mı atmaya çalıştın?
Hayır Sonya.
Ne hayır ne? Önüme bakıyordum. Niye bakmadın ki? Yapma.
Ben o sırada Lakshmi'yi düşünüyordum. Ona çok öfkeliydim, anladın mı? Ona çarptığımı sandım.
A
Yani senin... Özür dilerim, özür dilerim.
Sen ona hep öfkelisin Malişka. Ne yani, gidip tokat mı atacaksın? Bu sefer öyle mi yapacaksın?
Ne mi yaptı? Haberin yok değil mi? Rishi Lakshmi'ye kolye verdi. Hem de benim önümde, ne yapayım? Ona böyle kızmaktan başka ne geliyor elimden? Söylesene.
Rishi abim Lakshmi'ye mi?
Bak, o lanet kızı bütün sınırları aştı artık. Geberteceğim onu, elimde kalacak.
Rishi abim nasıl? Malişka, o benim telefonum.
Evet biliyorum, geri vereceğim zaten, çalmayacağım. Lakshmi'nin bana yaptığını yapmayacağım.
Alo, kimsiniz?
Benim sersem herif.
Benim adım Sersem değil. Beni kim arıyor? Söyleyin hadi.
Benim işte Malişka.
Öyle mi? Bu kimin numarası peki?
Kendi numaramdan arasaydım Durga Devi benden şüphelenirdi. Arama geçmişimi görecek zaten. Kesin yakalanırdı.
Ha doğru, unutmuşum. Tamam, özür dilerim. Dinliyorum.
Özrünün canı cehenneme. Neden hala burada değilsin onu söyle.
Uçağa binemedim, taksiyle geliyorum. Haliyle biraz zaman alıyor. Daha yoldayım. Bir şey soracağım. O kalabalıkta bu iş nasıl olacak?
Hı. Kalabalıktan mı korktun? O zaman en iyisi geri dön ve ömür boyu hapiste çürü. Peder kılığına girmedin mi? Kim tanıyacak seni? Kimse bir şey anlamaz. Seni uyarıyorum Balvinder, ne olursa olsun. Bu iş bugün bitmek zorunda.
Hey yavaş ol. Benim adım Balvinder. Balvinder hiçbir şeyden korkmaz. Bunu unutma, tamam mı? İşini yapacağım. Merak etme. Kapat hadi.
Umarım olur. Balvinder işini iyi yapar. Çünkü eğer başarırsa Lakshmi'den sonsuza dek kurtulmuş olurum. Hiç dönmemek üzere gider. Nihayet.
Nereden çıktı şimdi bu? Umarım Oberoi'ların evine gitmiyordur. Dikkatli ol Ballu. Yoksa sonun çok yakın. Para için bu işi kabul ettin ama yakalanırsan dayaktan ölürsün.
Görüyor musun? Hepsi Lakshmi sayesinde. O gerçekten bu ailenin gelini. O bence paha biçilmez bir mücevher.
Bugün unutulmaz olacak. Keşke babam da olsaydı.
Ben de sabahtan beri onu diliyorum oğlum.
Vay canına. Tören yeri çok güzel görünüyor. Lakshmi yengem çok güzel dekore etmiş.
Öyle değil mi?
Gördün mü Malişka? Lakshmi'nin yaptığı bu. Böyle numaralarla, gösterişli oyunlarla herkesi kendine hayran bırakıyor. Keşke sen de böyle şeyler yapsan da seni de övseler.
Merak etme teyze, babaanne için de güzel bir sürpriz planladım. Babaanne çok etkilenecek. Sadece o değil, Nilam teyze ile Virendra amca da mutlu olacak.
Vay be Malişka. Seninle gurur duyuyorum.
Oo, tören yeri harika olmuş. Hiç bu kadar güzel olmamıştı.
Yüce Tanrım, ne kadar tatlı bir çift. Açıkçası hayatımda hiç bu kadar güzel bir çift görmedim.
Ne diyorsun anne? Biz eskidik artık. Hala Nilam'la beni mi övüyorsun? Hem de bunca yıldan sonra.
Siz de harika bir çiftiniz. Çok güzeldiniz. Ama onlardan iyi değilsiniz. Bahse girelim mi?
Ah anne. Bir baba her zaman oğlunun kendisini geçmesini ister zaten. Onunla gurur duyuyorum.
Ne, annem ne dedi öyle?
Aa, şey, anne ne demiştin sen?
Ne dediğimi duydun ya oğlum. Ona kendin söyle.
Şey ya, annem derdi ki babalar baba olmalı, oğul da oğul. Ha, haksız mıyım?
Ha, evet.
Babaanne, kontrol ettin mi? Hazırlıklarda eksik kalan bir şey var mı?
Eksik mi? E, evet, eksik bir şey var. Tek bir şey. O da sana teşekkür. Teşekkür ederim. Hem kendi adıma hem de bütün ailem adına yaptığın her şey çok güzel oldu. Büyük baban adına da teşekkür ediyorum.
Lütfen teşekkür etme.
Çok yaşa, mutlu yaşa.
Peder geldi.
<laughs> Merhaba peder.
Neyse ki Balvinder geldi. Bu Balvinder değil. Olamaz. Başka bir peder çağırabilecekleri aklıma gelmemişti. Sadece biri için önlem aldım. Şimdi ne yapacağım? Balvinder gelirse kim olduğunu soracaklar. Ondan şüphelenecekler. İçeri girmesine bile izin vermezler. Kahretsin. Bütün planım suya düşecek. Ne yapacağım?
Neden orada duruyorsunuz peder? İçeri gelebilirsiniz. Burada dikilmiş duruyorsun. Pederi içeri buyur edebilirdin en azından, değil mi?
<laughs> Evet doğru. Özür dilerim.
Buyurun peder, buyurun. Özür dilermiş.
Peki Balvinder nerede kaldı?
Hemen geliyorum.
Dua töreni yapacağız.
Anne, merak etme, Balvinder yolda.
Yürü.
Gidelim.
Böyle harika bir süsleme daha önce hiç görmedim.
Doğru. Bunu sevgili gelinimiz Lakshmi hazırladı.
Merhaba.
<laughs>
Tanrı sizi korusun.
Evet Lakshmi yenge. Çok zevklisin. Çok güzel.
Tören için neye ihtiyacınız varsa lütfen bana söyleyin. Zaten her şeyi şuraya hazırladık ama siz...
Yengen geldi.
Bunlar da mı geldi? Peki o yaramaz kafadan kontak Şalu neden yok? Bir sorun mu var?
<laughs> İyi günler babaanne.
Sen de bana babaanne dersen onlar nine demek zorunda kalacaklar. Çok abartıyorsun.
Ben, ha özür dilerim. Ben teyze demeliyim.
Tamam tamam, çok yaşa. Aa, onları, onları ben çağırdım. Bildiğiniz gibi bütün dua törenini Lakshmi planladı. Bütün evi o dekore etti. Her şeyi Lakshmi hazırladığı için ben de bunu yaptım.
Sorun değil anne.
Tabii ya, tören varmış. Böyle dua törenleri olunca küslükler unutulur. Sonuçta buradayız. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Merhaba Bayan Nilam. Oo! Sana da merhaba. Sen de mi buradasın?
Tabii ki. Nerede olacağım? Burası benim evim. Aslında onu sana sormak lazım. Niye geldin?
Karışma, şimdi olmaz.
E, evet anne, e, boş verin. Bayan Başva, hoş geldiniz. Hoş geldin Neha.
Merhaba.
Bani, hoş geldin. Şey, Bani, e, sorun ne? Ablan neden yok?
<laughs> Ben senin tam karşında duruyorum.
Ben Şalu'dan bahsediyorum. Yok mu?
Şalu?
İşte, işte buradaymış. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz bayan geç gelen. İçeriye teşrif buyurmaz mısınız? Nerede kaldınız? Herkes sizden önce geldi. Peder bile burada ama sen... Sen geç geliyorsun. Neden geç geliyorsun? Neden acaba? V I P misin? V I P mi oldun? Siren de taksaydın. Nerede sirenin senin bakayım?
Hayır, V I P olmadım. Olamam çünkü zaten öyleydim. Hem sıradan insanlara ayıracak vaktim yok benim. Kenara çekil. Çekil. Babaanne. Merhaba amca.
Sıradan mıyım?
Nasıl?
Gerçekten çok güzel olmuş.
Bu kız da tıpkı Lakshmi'ye benziyor. Oo, sen de çok yaşa. Tanrı sana doğru yolu göstersin.
Tanrı ona doğru yolu gösterdi. Ayuş. Neha bu sefer Ayuş'u kesin ayarlayacak. Ondan sonra da ben bütün evi ele geçireceğim.
Malişka bu sefer benden çok tehlikeli bir şeyi istedi. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum. Kime zarar vereceğimi bile bilmiyorum. Lakshmi'ye mi, kendime mi? Ya da bundan kim karlı çıkacak? Lakshmi mi, Malişka mı? Yoksa ben mi? Ölüm fermanımı mı imzaladım acaba? Başın dertte Ballu.
Bu arada tören vakti geldi de geçiyor.
Evet, e, misafirler yavaş yavaş gelir. Hadi biz başlayalım.
Herkese merhaba.
Sen misin?
Benim Balvinder. Kılık değiştirme şampiyonu olacağım.
Kiran?
Merhaba, ben Peder Upadhyay.
Ne oldu Kiran?
Aa, karışma bak, peder geldi.
Peder mi? Başka bir peder mi? Ama bizim pederimiz zaten gelmişti. Bu kim?
Neden bahsediyor bu? İçeride peder mi var? Neler oluyor burada?
Evet, onu ben çağırdım. İyi bir peder olduğunu duymuştum. Bu mutlu günümüzde o da aramızda olsun dedim. E, yanlış bir şey mi yaptım?
Hayır hayır, ben öyle demek istemedim. Hatta teşekkür ederiz ama haber verebilirdin.
<laughs> Evet, haklısın. Aklımdan çıkıvermiş.
Olabilir ama bizim peder geldiğinde bize söyleyebilirdin.
Karışma, inan bana, bu tamamen aklımdan çıkmış. Yoksa söylerdim tabii. Neden söylemeyeyim? Sadece unuttum işte. Ama sorun değil. Onu geri göndereyim o zaman. Peder, siz gidebilirsiniz. Bu arada bir pederi geri çevirmek uğursuzluk getirir, değil mi?
Hayır Kiran, onu göndermene gerek yok. Töreni iki peder birlikte yapabilir, sorun değil.
Gerçekten mi? Peder, buyurun.
Ama ben bir pederim, haksızlık yapamam. Diğer peder benden önce gelmiş. Bırakın töreni o yapsın. Bana da gönlünüzden ne koparsa verirsiniz artık.
Tabii, hiç merak etmeyin. Ne kadar isterseniz alacaksınız, sorun değil. Bu konuda endişeniz olmasın. Evimizde iki pederin gerçekleştirdiği pek çok tören oldu. Bugün de olabilir. Buyurun.
Herhangi bir sorun yok. Töreni merak etme.
Hmm, beni geri gönderiyordun, ne oldu? Gitmemi istiyordun.
Sadece numara yapıyordum. Kimse bir pederi geri göndermez. Her neyse. Umarım hazırlık yapmışsındır. Bu iş olmak zorunda, anladın mı? Eh, buyurun. İçeri gelin.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba.
Ben Peder Upadhyay. Merhaba Peder. Size yardım etmek için buradayım.
Merhaba.
Merhaba.
Peder, onu ben çağırdım.
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi kandil için fitil hazırlayalım peder.
Tabii.
Aa, evet. Törene başlayalım artık. Vakit geldi. Başlayalım mı peder?
Evet.
Büyük anne bir dakika. Tören başlamadan önce sana bir sürpriz yapmak istiyorum. Hatta herkes için bir sürpriz planladım. He- hemen döneceğim.
Malişka bugün annemin kalbini kazanacak.
Nasıl bir sürpriz olabilir ki?
Aa, Lakshmi, sen de bir sürpriz planladın değil mi? Getirir misin?
Öyle mi?
Ben, ben de geleyim.
Şu işe bak. Herkes bana sürpriz hazırlamış.
Bugün büyük babanın doğum günü ise pasta olması şarttı. Babaanne bak senin için bir pasta getirdim.
Gerçekten çok iyi düşünmüşsün Malişka. Bu çok hoş bir sürpriz.
Evet, gerçekten de çok hoş bir sürpriz. Teşekkürler. Tanrı seni korusun.
Bütün hazırlıklar tamam. Umarım kimse görmemiştir. Şimdi çok eğleneceğiz. Lakshmi küpe dokunduğu anda elektrik düğmesi açılacak.
Herkesin en sevdiği pastayı seçtim. Büyük baba adına senin kesmen gerekiyor babaanne. Sen de yemelisin. Ve bugün kan şekerini düşünmene gerek yok. Bugün yiyebilirsin. Hem sana ben yedirirsem şekerin yükselmez. Hadi keselim.
Malişka. Malişka. Sorun yok canım. Senin hatan değil. Sadece kaza oldu. Umarım ne yapmak istediğini anlamışsındır. Bak, onu önemsediğini gayet iyi biliyor.
Elbette Malişka.
Pasta geliyor. Büyük anne için bir pasta. Hem de biricik Lakshmi yengeden. Hadi hadi millet, kocaman bir alkış hadi. Hadi hadi. Ne oldu burada?
O, o, o da kim? Hey, kışt, kışt.
A
Hadi bakayım, hadi, hadi git.
Ayuş.
Ayuş, o Malişka.
Malişka? Bizim Malişka mı?
Evet, şey, o da pasta getirdi ama yanlışlıkla ayağa takıldı ve pastanın üzerine düştü.
Ne diyorsun? E, cidden mi?
<laughs>
Yüzüstü mü? <laughs> Nasıl yaptın Malişka? Bıçak kullanmalıydın. Neden yüzünü kullandın? Öyle olmaz ki. <laughs>
Sorun değil Malişka, bu pastayı keseriz.
Evet, bıçakla keseriz Malişka. Bıçak kullanarak. Bununla pasta kesilmez sonuçta, değil mi?
Ayuş!
<laughs> Özür dilerim yenge.
Aslında babaanne Lakshmi pastayı almayı dün gece planlamıştı.
Duydun mu Karışma? Sadece Malişka'nın pasta almayı düşündüğünü söylüyordun. Umarım cevabını aldın.
Sorun yok Malişka. Duygularını hepimize aktardın.
Malişka, git hadi. Git elini yüzünü yıka. Hadi.
Ne yapıyorsun? Neden üstümüze attı? Ne kadar ayıp.
Evet. Doğru söylüyor. Şuraya bak. Zaten berbat bir yüzü var. Daha da bozdu. Aa, elbette. Lütfen. Tam burada. Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.